Esselamun Aleyküm, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda birlikteyiz. Konteyner işinde çalışmak isteyen şoförlere konteyner kontrolü nasıl gerçekleştiriyoruz? Limandan konteyner alınca bunun sağlam olup olmadığını biz şoförler kontrol edip ona göre teslim alıp gidiyoruz. Konteynerde herhangi bir sorun olur da konteynere yük vermezler ise bunun sorumlusu şoför oluyor ve e, bedel ödemek zorunda kalıyor ya da e, içine iyi bakmadın mı gibi sözler duymak zorunda kalıyoruz. O yüzden sizlere konteyner kontrolünü kısaca göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, önce dışarıdan bu şekilde e, kenarlarında herhangi bir çökme ya da dışarıya bombe var mı onu kontrol ediyoruz ve iki yan tarafında kontrol ediyoruz ve içine çıkıp içinin de kontrolünü yapmamız gerekiyor. Evet, içinde öncelikle taban tahtasını kontrol ediyoruz. Taban tahtasında herhangi bir kırık, delik olmamalı. Çünkü bunun üzerinde forklift e, girip çıkacak ve konteynerimizin fiziksel olarak yanlarında ve üstünde hiçbir yerinde delik olmamasını kontrol edeceğiz. Özellikle bu ön e, köşelerde delik çok sık karşılaşıyoruz. E, bu konteynerleri yükleyen makinalar e, buradaki bu traka deliğine e, denk getiremiyor bazen. Konteynerin burasını deliyor. O yüzden bu köşeler çok önemli. Köşelere özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde her iki yanı kontrol edeceğiz. Kesinlikle e, yanlarda içe çökme ya da dışa bombe verme olmamalı. Olursa da onu kesinlikle liman içerisinde eğer almamız gerekirse onu limanda tutanak tutmakla ilgilenen kişilere bildirip onun o şekilde olduğunu bildirmemiz gerekiyor. Evet, köşeleri de görüyorsunuz.
Kontrol ediyoruz. Ayrıca konteynerimizin de bu yan tarafında e, gıda yükleri için A sınıfı, yani en temiz konteyner tertemiz olması lazım. İkinci sınıf B sınıfı, B sınıfı konteynerlarında burasında herhangi bir siyahlık ya da pas gibi bir şey olursa, böyle elimizi sürdüğümüzde elimize bulaşıyorsa o konteyneri da yükleyeceğimiz yüke göre, mesela ben burada pamuk yükleyeceğim. Pamuk yüküne kesinlikle paslı konteyner alamayız. Ama diyelim ki paletli ham madde gibi bir mal yükleyeceğiz. O zaman ufak tefek paslı olmasında bir sıkıntı yok. Ama kesinlikle biz temiz olmasına dikkat etmemiz gerekiyor diyorum. Şimdilik videoma son veriyorum. Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. En güzeline Allah'a emanet ediyorum.